Bugün TNT atarımın videosunu çekeceğim.
Evet, nasıl yapıldığını acaba köy üzerinde mi deneseydin?
Hepiniz görün. Evet ama benim aklıma burada denemek geldi. İlk önce bunu koyuyoruz. Yok. İlk önce şöyle.
Bu sefer haberiniz olsun, videoyu Duda çekiyor.
Şöyle şöyle. Evet şöyle.
Çok video çektiği olmadı. Bazılarını Duda çekti.
Şöyle şöyle. İki kere ne çektim ben.
Çektiklerini. Birkaç tane. 4 tane herhalde. Bu da 5.si mi oluyor? Neyse.
Bakın. Sonra bir fırlatıcı alın elinize. Ve buraya suyu koyun. Böyle kızıltaş meşale. Yok, kızıltaş tozu. Yüksek. Sonra şöyle yapıyoruz. Böyle. Böyle. Ve
Oralarda niye koydun? Gel.
bu ve
Arka.
TNT. TNT'yi de koyalım hemen.
Koy da.
Bakın şimdi çalıştırıyorum. Bakın kızıltaş meşalelerini şöyle koyuyorsunuz ve çalışıyor TNT atarımız. Bakın.
Gerçekten ki de dünkü gibi. Yine TNT uçuran yapmış.
Size bir tane atar yapım daha göstereceğim.
Onu da mı? O nasıl? Ben bilmiyorum.
Bunun yapımı kolay.
Video çekiyor. Devam edelim.
Evet. Hop hop hop.
Bu öncekine çok benzedi Duda değil mi?
Önceki gibi yapıyorum. Bu TNT atarı deneyecektim de koydum dün patlattığımız. Ama deneyemedim.
Hangi köyde, bir mi iki mi?
2.
Bunu mu?
Böyle. Bakın şimdi.
Bakın.
Daha etkili. Bu daha etkili. Bence bunu yapmamız gerekiyor. Bence böyle yapmamız gerekiyormuş bunu. Abone olmayı
Ve like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Evet. La la la.
Bildirim gelir video. Geleyim. Hadi bitirelim artık.
Videoyu da burada bitiriyoruz. Nasıl bitiriyoruz?